Nsyros Adası'ndayız. Nsyros Adası Ege Denizi'nde küçücük bir ada. Haritaya çok dikkatli bakarsanız belki görebilirsiniz. Türkiye'nin biraz güneybatı ucuna doğru kalıyor. Buranın özelliği, burası tamamıyla volkan patlaması sonucu oluşan bir ada. Evet, yerin altından gelen magma ve lavın 160 bin yıl kadar önce patlaması ile bu ada oluşmuş denizin tam ortasında. Şu anda bulunduğumuz yer volkan kraterinin tam üst sınırı. Aşağıda da dikkatli bakacak olursanız volkan kraterinin içini görüyorsunuz. Dolayısıyla magma ve lav 150 bin, 160 bin yıl kadar önce burada patlamış. Zaten burası pek bilinmiyor ama bir volkan hattının üzerinde. Şöyle Ege Denizi'nin güneyinden Atina'ya doğru Santorini'nin üzerinden, ki Santorini biliyorsunuz volkan, uzanan bir volkan patlama alanı. Yalnız burada önemli olan bir şey var. Burası sönmüş bir volkan değil. Birazdan şimdi içine gireceğiz. İçinde de göreceksiniz hala dumanların tüttüğünü, yerin altından sıcak lav değil ama sıcak dumanların çıktığını, hatta elimizin dokunamayacağını göreceksiniz. Bendeki bu volkan aşkı da nedir bilmiyorum. Hawaii'de magmaların suyun içine girmesini görmüştük. Daha önceki yıllarda da Etna ve Vezüv var. Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Oraları ziyaret etmiştik. Bu sene de tesadüf eseri, tabii tamamıyla tesadüf eseri, gene volkan kraterinin içindeyiz. Bir tanesinden bir tanesine patlamaya yakalanacağım ama düşmanlarım sevinecek. Hiç merak etmesinler. Öyle kolay kolay da ölmem. Şu anda Nisyros'taki volkan kraterinin tam içindeyiz. Kalderanın bulunduğu, göbeğinin olduğu yerde. Şu gördüğünüz yuvarlak delik delik olan yerlerde dumanın tüttüğü yerler. Buradan tam net olarak görmüyorsunuz ama bulunduğumuz yer dahil olmak üzere hepsi volkan magmasının çıktığı yer. Dediğim gibi 160 bin yıl, 200 bin yıl önce defalarca patlayan bir yer. Yani bir kere patlamamış. Denizin ortasından çıkıp bir tane böyle yükseklere doğru lavlar falan fışkırmamış. Defalarca patladıktan sonra ada bu son haline gelmiş. Ama en son 1998 yılında böyle aşağıdan böyle bir homurdanmalar, bir deprem gibi bir şeyler, bak geliyorum ha tedbir al gibisinden böyle uyarı ateşleri de olmuş. Adanın içinde tabii ki de yerleşim var. Volkan yerlerinde de ağırlıklı olarak dünyada takip edin. En fazla yerleşim yerleri de volkanların hemen yanında oluyor. Neden? Çünkü volkanın içinden çıkan, o magmadan çıkan magnezyumlar, silisyumlar, işte bir sürü materyaller toprağı çok verimli hale getiriyor. Dolayısıyla en iyi bitkiler, ağaçlar, yeşil örtü, Yediğiniz o sebzeler vesaireler çiftçiler için aslında bulunmaz bir nimet olduğundan bu alanlarda yerleşmekten vazgeçmiyorlar. Dediğim gibi şu anda Nsyros Adası'ndayız. Volkanın en derin yerindeyiz. Belki de dünyadaki nadir insanlardan birkaç tanesinden bir tanesi, magmaya en yakın olanlardan. Ya patlarsa olabilir. Ama bu sirkülasyon ta bizim Aksaray'daki Hasan Dağı'dan başlıyor. Böyle Datça Yarımadası'nın altından bir yay gibi devam edip Miloş Adası, Santorini ve Atina'ya kadar devam eden bir yay şeklinde. Hatta oradan da Stromboli, Vezüv ve Napoli'ye kadar da uzanan bir volkanik bölge. Şu anda bölge aynı zamanda buram buram sülfür kokuyor. Eğer dayanamazsanız biraz kokusu da ağır gelebilir. Nisiros'tan, volkanın içinden, canavarın gözünden eyvallah bacılar. Nsyros Adası volkanik bir ada. Ege'nin ortasında çoğu kimsenin de bilmediği bir volkanik ada ve hala aktif volkan püskürmelerinin olabileceği, dumanın tüttüğü bir yer. Şu anda ayağımın bastığı yerdeki taşlar normal taş değil. Magmadan, yerin altından yüzlerce kilometre aşağıdan gelen sıcak lavlardan sonra oluşan soğumuş taşlar. Bakın. Bunların hepsi magma taşları. Yerin yüzlerce, binlerce metre altından geliyor. Soğumuşlar tabii. Şu anda bütün plaj gördüğünüz üzere simsiyah bu magma taşlarıyla dolu. Normal plajlarda gördüğünüz kaya taşları karıştırmayın. Burası çok özel bir ada. Türkiye'nin de hemen dibinde, Allah'tan da kimse bilmiyor. Dolayısıyla pet şişeler, naylonlar, ıvır zıvırlar yok. Jeomorfolojik olarak da çok çok önemli ve istisnai bir yerdeyiz aslında. Tütmüş ve patlaması sona ermiş bir volkan olsa da hala aktif olan bir volkandan gelen magmaları şu anda elimizde tutuyoruz. Şu taşların hepsi yüzlerce metre toprağın altında sımsıcaktı. Cayır cayır yanıyorlardı. Soğuduktan sonra bu hale gelmişler.